Anne, adak.
Sabahın köründe senin yüzünü gördüğüme göre günüm çok kötü geçecek anlaşıldı. Adakmış.
Hayır Mohini. Ben ilk seni gördüm. Yine de günüm çok güzel başladı. Şu ana dek her şey harika. Seninki de öyle olsun.
Sen neden bu kadar mutlusun acaba? Neşeni yeğeninin düğününe mi borçluyuz? Bütün bunların bir tiyatro oyunu olduğunu sen de biliyorsun.
Bayan Mohini, yeğeninizi evlendiriyor musunuz? Tebrikler efendim. Tebrikler.
Eksik olmayın.
Mavi mi, kırmızı mı?
Siz neden bahsediyorsunuz? Bütün bunlar nedir böyle?
Anne, evi süsleyeceğiz ya, bunlar da süslemeler.
Sen sus, karışma. Ben sizden böyle şeyler yapmanızı istemedim.
İyi de Bayan Mohini, ben size sadece perdelerin rengini sordum. Kırmızı mı, mavi mi?
Mavi. Her yer mavi olacak. Mavi güzeldir. Gökyüzünün rengi mavi. Deniz desen mavi. Hatta en etkili zehrin bile rengi yine mavi. Haksız mıyım? Bu ev tam bir şölen alanı gibi görünmeli. Her yer mavi olacak. Gopal, al bu senin.
Evet. Teşekkür ederim.
Daha fazla verirsem yengemin kalbi kırılır. Onu incitmeyi içim asla kabul etmez. Onu mutsuz görmeye hiç dayanamam çünkü o beni öz oğlu gibi seviyor. Düğünümün tüm sorumluluğunu üstüne aldı. Masrafları da tamamen o üstlenmek istiyor. Bu hakkı tabii ki ona çok göremem. Ne de olsa kendisi benim öz teyzem.
Hadi bakalım. Herkes iş başına. Karar verildi. Perdeler mavi olacak.
Alo?
Hangi cehennemdesin sen? Telefonu açman kaç saat sürdü?
Anne ben sadece
Sümer, ben seni oralara boşuna mı yolladım ha? O kız hakkında bir şey öğrenebildin mi?
Anne ben...
Eğer 24 saat içinde o kız hakkında en ufak bir şey bulamazsan zahmet edip eve gelme. Zaten gelebileceğin bir evin de olmayacak. Belki beni de kovmuş olacaklar. Çabuk. Git bir şeyler öğren.
Tamam.
Paro'yu artık aşağı indirin. Düğün töreninin bir an önce bitmesi için kesin sabırsızlanıyordur.
Rudra oğlum gel otur.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे जब होवे ये साथ।
Bugün hava bir anda değişti gibi, siz ne dersiniz? Rüzgar bile yön değiştirdi.
Gel Rudra. Adağı senin teslim etmen gerekiyor.
Durun. Böyle olmaz. Biliyorsun birkaç gün sonra evlenmiş olacaksın. Bazı ritüellerle ilgili özel durumlar var, öyle değil mi? Mesela bu ritüelin hem damadın hem de gelinin evinde yapılması lazım. Ama tabii gelin hanım burada bizimle kalıyor. Neden bu bölümü birlikte gerçekleştirmiyorsunuz? Birlikte dua edin, bence çok da güzel olur. Evliliğinizin önüne çıkabilecek tüm engellere karşı dua edin. Öyle değil mi efendim?
Evet, bence çok haklısınız. Nişanı çoktan aralarında halletmişlerdi değil mi? Bugün sadece hürmet törenini yapacağız ve çiftin mutluluğu için dualarımızı okuyacağız. Tabii bütün aile üyeleri hazırsa. Otur yavrum.
Bay Ranavat, Rudra'nın alnına sürün.
Bir dakika. Yenge, bunu bir tek sizin yapmanız doğru olur. Öyle değil mi?
Rudra oğlum, seni BSD'de önemli bir konuda eğitmediler mi? İncir çekirdeğini doldurmayan tartışmaları kazanmak, kazanmak değildir. Önemli olan sonunda kimin galip geldiğidir. Son imzayı her zaman düşman nefesiyle atar. Gerisi önemsizdir.
Ben eğitimimi tamamladım. Ve orada şunu da öğrettiler. Bazen küçük ve önemsiz tartışmalar düşmanı öyle bir noktaya getirir ki son çarpışma anına geldiğinde güçleri tükenmiş olur.
Sevgili oğlum, benim silaha ihtiyacım yok.
दिल की धड़कन सुनी।